Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz abi? 2.6 ile kasmaya devam. Silahşör alalım. Bir değişiklik olsun. Hemen ilk maça geçelim. Ben de neden kupa düştüm falan anlatayım. Biraz kupa düştüm. Daniel CF. Arkadaşlar biliyorsunuz ilk 7000'e girmiştik geçen videoda. Ondan sonra ben biraz daha oynadım. İlk 4000'e kadar çıktık. Altın Şövalye geldi. Ondan sonra arkadaşlar şey oldu. Bir alev topu attım ama çok mu agresif oldu ya. Anti falan atmaya başladı bana oyun. İlk 4000'e girdikten sonra bayağı bir tilt oldum. Adamlar da iyi oynuyordu. Ananı sikeyim. Elim kaydı lan. Yurdunu sikeyim kanka. Bir şey anlatacağız burada bir amına koyayım. Çok kötü başladık ya. Oo. Oç. Bu maçı döndürürüm ben. Ne diyordum amına koyayım? İşte anti falan attı. Bayağı bir düştük. Ben de farklı desteler falan denemeye başladım. Bir dev destesiyle falan oynadım bir ara. Ona vurabildim mi? Ya amını yurdunu sikeyim. Abi. İğrenç oynadım ya. İşte dev destesi falan oynadım. <laughs> Hala anlatıyoruz amına koyayım. O da bir garipti. Dev destesi falan oynadık. Kaybettik bayağı. Vurma. Piç. Ya anti olduğumuz eşleşmeyi nasıl verdik ya? Topa elim kaydı abi. Sadece topa elim kaydı ya. Bir de alev topuna kaydı değil mi? Doğru. Döndüreceğim, dur döndüreceğim. Kaçamazsın benden, dur. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya girdik artık ya. Biraz da böyle başladık. Yapacak bir şey yok. Öbür maçları yeneriz. Zaten çok ciddi oynamıyorum şu an. Sezon sonlarına doğru ben kasmaya başladım. Yani kupayı ciddi kasmaya başlıyorum. Sana yine alev atalım şöyle. Bu sefer kaçırmayalım da. İşte sezon sonu iyi bir sıralamaya çıkarız diye düşünüyorum. Bakalım. Bir sorun yaşamazsam. Biz bu oçu yenemeyeceğiz ya. Değil mi? Oç. Yok abi. Senin o evrimlerini sikeyim, tamam mı? Şimdi bir kere baskıyı aldım üstüne zaten. Bizim deste de böyle nankör bir deste. Bir tane hata yaptık. Siktir oldu gitti ya. Al tamam al. Al oç. Al hadi. Neyse. İkinci maça geçelim. Ciddi ciddi oynayalım şöyle bir ya. Bu ne abi?
O zaman şimdi 4 maç falan üst üste kazanalım. 4 maç kazanalım. Kaçız şu an? 1600. 1700'lere çıkıp bırakalım. Hiç kaybetmeden hadi. Posadar. Klanı yok. Hemen domuzla şöyle başlayalım. Şöyle bir odaklanalım. Ama emoji atıp duygusal baskı alalım abi. <laughs> Domuz vursana kanka. Oradan oraya sekme. Abi niye her şey ters gidiyor? Oradan oraya niye sekiyor? Neyse arkadaşlar, silahşörün önünü süslemedim. Çünkü ne atarsam atayım o bir şey atacaktı. Gördüğünüz gibi bak hata yaptı, öyle vurduk. Bazen de bir şey atmazsanız vurabilirsiniz. Bu da gariptir yani. Mesela ben onun önüne buz golemi atsaydım adam kafasına atardı. Bu ne lan? Pek de güzel. Antiyiz abi. Oyunda bize kupa kastıyor da. Biz mal gibi oynadığımız için. Koç binicisi önüne geç onun. Kanka senin ben var ya, böyle bir şey var mı lan? Heh, bravo. Tamam. Yıldırım mı var? Ne bu beklemeler? Hain hain bekliyorum. Gel. Ok varmış. Ok varsa yıldırım yoktur ya. Yok kanka o kadar değil ya. Gel. Her şeyi basamazsın. Hayır, bir tane vurdu. Yapacak bir şey yok. Ona şöyle doğru zamanda bir tomruk. Doğru zamanda atamadık. Normalde bir tane vurdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iki tane vurdu. 2000'e kadar indirmişiz. Rahat eşleşme ya. Şimdi buradan önden girsem ağzıma sıçar. Girme fake'i atayım. Ya kanka sen şunu niye arkadan başlıyorsun? Fake'imin bir manası kalmadı. Amına koyayım, mesaj geldi ya. Üniversitemiz belli oldu. Neyse ben onu kırpamam. Bu kadar uğraşamam arkadaşlar. Bir şey olmaz abi, ne olacak ya. Şöyle buz hadi bravo. Yaklaş babana. Evet. Bas abi bas. Kökle. Kökle bas. Her şeyi bas. Bravo. <laughs> Gel ana kuleye gel. Buna sek. Adamsın haydut. <laughs> Abi şöyle anti oldu mu var ya. Çok sarıyor ya. İksirim doldu lan, iksirim. Şöyle bir silahşör. Bu ses ne abi? Oyunun sesini sikeyim. Kapatınca da kötü oluyor. O da ayrı bir şey. Tamam. Şimdi güzel oldu. Kendi sesimi duymuyorum amına koyayım. Abi çok iksir atıyorum bir domuza ya. Kartları biriktiriyor tabii de.
Dur. Burası kritik mi? Abi burası kritik mi? Bana anlat. Anlat bana. Gel geri. <laughs> Abi top oldu Pekka, yemin ederim. Baksana. Güzel. Silahşör de vuruyor. Ananı sikeyim, dur. Elim ayağıma dolandı. Heh. Ben de zorlanıyorum zorlanıyorum vurdurmuyorum. Bir gariplik var. Dayı senin başka büyün yok değil mi? Bizi son dakikada şey yapma. Sövdürme. Gelin abi. Çok harcadı. Kazandık mı? Bitti mi oyun? Bitti. Ne keyifli maçtı ya. Oyun bana böyle şeyler at. <laughs> Posadar. Klana davet edelim, bir de hesabına bakalım. Arkadaşlar klana da gelebilirsiniz bu arada. Amına koyayım. Cehennem ejderine basmıyorum. Hesaba basıyorum. Şöyle davet edilemiyormuş. Kimsin abi sen? 5000. Güzel. Baskı üretemedi ama. Abi bazen bir pek oyuncuları geliyor. Ben hayatımda böyle bir baskı görmedim yani. Adam basa basa basıştay yapıyor yani. Kaybettiğim bile oldu yani. Ne diyeyim. Anti olmama rağmen kaybettim yani. Bu ne oç? Bu ne, mezarlık mı? Oyun mezarlık mı attın? Cık. Bana bu şakayı yapma ya. Cık. Bana bu şakayı yapma. Şuna bir alev topu atalım. Ne olur hata olmasın, güzel, tamam. Alev ruhu sikerim. Kuleye atlama. Çok güzel. Bu mezarlık. Cık. Ne yapacağız? Nasıl oynuyorduk bunu? Ya silahşörü atlama işte. Zaten zor. Koruyalım silahşörü. Ona vurma, bana vur. Vurma! Ha tamam. Şöyle bir domuz. O silahşörü şu an kesemiyor. Varil de çıkardı. Aynen anca böyle keser. Bir. İki, vuramadık. Yaramaz. Yurdunu sikeyim kanka ya. 2 iksire böyle bir kart bence olmamalı bu arada. Hafif güçsüzleştirmesi lazım bunun. Güzel bir kart, katılıyorum. Hızlı destelerin oynanmasını arttırıyor ama. Ne bileyim abi yani. Çok güçlü bence. Dur. Hop. Kitlen. Bravo. Koru. Hacı sen onu nasıl tahmin ettin? Piç misin sen? Ya abi. Tahminini sikeyim. İndir lan. Aa. Aa. Ya abi ya. Bir tahminde bizi sikti buz ruhuna var ya. Bizim 2.6 çok nankör ya. Abi adam rahat rahat oynuyor baksana. Oyun yönü değiştirmeye çalışalım.
Şöyle zamanında bir tomruk. Maşallah ya. Her yer. At artık mezarlığı be. Tamam. İndir onu. Ya senin var ya. Amına kodum silahşör. Ya benim elimi ayağımı dolandırdın ya. Silahşörü sikeceğim abi, bu ne ya? Abi çok zorlanıyorum ya. Piçe bak. Fırınını oturtacağım da. Onu senin var ya. Bekle sen bekle. Abi bazen yenebiliyorum bu desteğe karşı da. Bir oturduk bak. Dokunamadan kaybettik ya. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu arkadaşlar? Bana bunu yorumlarda açıklayın. Bunu açıklayın abi bana. Silahşör maşallah. En yanlış yere vuruyorsun kanka. Adam direkt zehir attı lan. Ah. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun benden? Hadi vur domuz. 1. 2. Yarrak iyi oyundu ya. Of! Bu video 20 dakika falan olacak ya böyle giderse. Baksana abi. Oyun bir veriyor bir alıyor, bir de şu an zarardayız. Ver ver. Alttan ver abi. Üstte adam yok ya. Anti bulamıyor. Aşağıdan veriyor. Böyle 28 falan verecek kazanırsak. Güzel başladık sanki de. Bu ne dayı? Dayı sen neyle oynuyorsun? Silahşörüm nerede benim? Of ya. Tam şurada silahşörü vermiyorsun. Oturabiliriz arkadaşlar. Ananı sikeyim. Ah, bir de hata yaptık. İşte bu. Helal lan buzuru da. Şu iyi vuracak bize değil mi? Bakalım bombası kaç vuruyor. <laughs> Ya abi bakayım. Çok vurdu be. Çok vurdu be. Piç! Bu ne destesi ya? Yok artık kanka senin ben var ya, bu ne rahatlık ya. Aa! Bir de iskelet yaşıyor. Lan bu zuru da düşmedi. Ya oyun! İnternet gitti. Abi ben böyle talihsiz bir video görmedim ya. Nasıl gelecek bu internet şimdi?
Geldi. Tamam. Buradan döndüreceğim hadi. Ya tamam logo git artık ya. Attım silahşörü işte. Allah Allah. Yok abi kartlar gidiyor. Yalan yapma. Şu adama yenilirsem vallahi söverim ha. Şu adama yenilirsem çok kötü söverim. Şimdi bizim silahşör... Ya şu logo var ya. Ne duruyor abi orada o ya? Yine gitti. Ya oyun var ya, şu adama yenilttin ya beni. Bu ne abi? Bu ne? Amına koyayım, oyuna girdim çıktım. Yenildiğimiz adamın destesine bak ya. Oyun yüzünden yenildim yemin ediyorum. Lanet olsun ya. Ne oluyor abi? Yürü git Allah'ını seversen. Şöyle bir ciddi oynayalım hadi. Evrimli silahşörü bırakalım. Bir de internet var. İnternet var abi, kesin var. İnternet gitmedi yani, sadece oyunda gitti. Bilerek yaptı abi ya. Bir ara şey bug'ı vardı lan. Adamın biri vardı. Bir bug yapıyordu. Siz oyunda böyle düşüyor muydunuz? Böyle bir şeyler yapa yapa küreselde kasmıştı. Onu hatırlıyorum abi. Nasıl bir bug yapıyorsa. Siz oyunda ya kart atamıyordunuz ya böyle internetiniz gidiyordu. O tarz bir bug vardı oyunda. Yine aynı deste geldi. Orospu çocuğu oyun. Yeneceğim abi. Şimdi yeneceğim. Bunu yeneceğim abi. İntikamını senden alacağım. Ya! Abi ne alaka? Tamam, problem yok. Allah'ım. Bağlantı koptu diyor ya. Şunu hata yapmayalım. Bir de tomruk atacağım. Uğraşamam. Çok iksir harcadık ya. 6 iksir harcadık. Buzculu versiyon. Önüne silahşör. Aynen, önüne şövalye. Geri gelin. Hızlı geri git. Hızlı git. Hızlı hızlı hızlı. Bravo. Güzel. Geri çektim arkadaşlar domuzla. Sonra da topla hallettik de. Yetmedi şey. Topu birazcık geri atmışım. Ondan neyse sorun yok ya. Bir daha vur. Kızdırma beni. Ya abi sen tokmağın var ya, tokmağını kaldırıyorsun vurmuyorsun abi. Şimdi tokmağı sövdürtme bana ya.
Topu şu konumdan atarsanız alev ruhlarına ve fırına çözüm bulmuş olursunuz ama yani yurduna koyayım abi. Diyecek hiçbir şey yok yani. Atacağım mı mezarlık, onu merak ediyorum. Şöyle bir alev topu. Bir tomruk. Barbar hızlı öldür. Ya ne alaka? Ne alaka abi, ne alaka ya? Ne alaka ya? Allah Allah. Videoda tilt olduk ya. Orospu çocuğu onunla mı tahmin etti? Konuşma bana, emoji atma. Köprüde kesemiyorum, delireceğim ya. Köprüde niye kesmiyorum abi? Silahşör attım yanlışlıkla bir de. Ya dehşet tilt oldum şu videoda ya. Abi. Gına geldi lan. Sileceğim oyunu bak. Bir mentali toplamamız lazım da bu maçı da mı verdik? At kanka, tüm kartları at oraya. Hepsini at amına koyayım ya. Yok, bunu döndüremeyiz. Bir mezarlık attı mı bitiyor ya. Domuz nasıl vurdun lan sen? Genelde vurmazdın. Fırın oraya niye pişiriyorsun lan sen? Abi ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir aşk görmedim ben ya. Çok harcadım ben. Yine de kazandı lan. Jack'e bile yenildik abi. Şu adamın attığı emojiye bak ya. Jack. Jack'e yenildik abi. Çok tilt bir video oldu ya bu. Kapatalım mı videoyu burada? Neyse arkadaşlar, bir videoda böyle olsun abi. Videonun yetişmesi lazım. Ne yapalım? Hep kazanacak değiliz değil mi? <laughs> Bakın amına koyayım, hepsini yenildik. 3 yenilgi, bir tane kazanç. Yapacak bir şey yok. Çok odaklanamadım. Niye böyle oldu ya? Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı, her şeyi yapın abi. Kaybetmeyelim. Kanalımız büyüsün bari, öyle bakalım. Görüşmek üzere ve bay bay.